Selamünaleyküm dostlar hepinize. Merhabalar Hasan Baba Çiftliği'nden kanalımıza hoş geldiniz. Ocağın son iki gün artık. Konya'da Yunak ilçesinde güzel kar yağışı var. Size biraz şöyle gösterelim. on beş gündür koyunumuz içeride. Bugün bir çıkaralım da hava alsın dedik. Şöyle bir ayakları açılsın. Öğle saatleri yem de vereceğiz. Biraz gezdirip getirip yemini vereceğiz inşallah. Yıllardır yağmayan kar var Allah'ın izniyle çok şükür. Görüyorsunuz koyun ahırının, ahırının dibinde neredeyse bir, bir buçuk metre tipiden dolayı yıkmış karı buraya. Orayı size biraz göstereyim. Her tarafta böyle kar olsaydı bayağı sıkıntı çekerdik. Yine de buna şükür. Siz de mi geliyorsunuz? Öğlen saati yem vakti olunca koştular. Biraz çevreyi çekelim. Bakın karın yüksekliği neredeyse bahçe duvarıyla eşit hale gelmiş. Bir buçuk metre yoksa da bir birden fazla tipi haline yıkmış buralara.
Koyunun bahçesini biraz çekelim dışarıda. Gölge bayağı soğuk oluyor. Bugün hava güneşli olunca hayvan biraz dışarıda dursun dedik. Psikopata bak, ot arıyor ama bir şey yok. Yem arıyorlar. Azo! Sara da koyun içindeki yerini almış. Kuzulu koyunlara bak, durmuyorlar. Ay maşallah güzel yapmış ama. Köpeklerimiz gece bu kulübede kalırlar. Köpeklerimizi Sivas Altınyayla'dan getirdik arkadaşlar. Burada biz üretip çoğaltacağız inşallah. Eniklerimiz de var. Dişimiz burada doğurdu. Görüyorsunuz. Koyun kuzularken biz de şu odada bekliyoruz. Sobamız da kurulu. Birkaç gündür kuzulama durdu. İyi de oldu. Hava soğuktu. Biraz biz de rahat edelim. Birkaç gün sonra tekrar başlar Allah'ın izniyle inşallah. Hayvanın yemini de döktük, hazır ettik.
Günde iki öğün veriyoruz. Arada böyle birkaç günde bir de üç yapıyoruz. Hayvan rahat etsin diye. Bugün onlardan bir gün daha ara öğün vereceğiz. Raş oğlum. Şu ve bozu eniklerimiz. Dumanla Zalo'nun yavrular bunlar. Durun kuzular. Arkadaşlar tip halinde yap, her tarafa yığmış. Allah'tan buraya yıkmadı. Bugün ağrın altını kireç ve koyun gübresi karıştırıp attık. Altını biraz kurutalım dedik. Hayvan dışarı çıkmışken bugün bu vaziyette hemen biz de bunu değerlendirdik. Şimdi kuzu bölmemelerimiz arkada. İki bölme yaptık. Yeni kuzuları buraya alıyoruz. üç dört gündür yeni kuzular olmadığı için kuzuları yeni doğanların yanına bıraktık. Bunların yerini boş bıraktık. Biraz kurusun diye. Şakir nerede? Şakir o. Şakir değil değil mi o? Bir de bizim bir yavru kuzumuz var. Sakar Şakir. Hangi koyun denk gelse onu emer. Hiç affetmiyor. Nerede o Şakir? Şakir'e bak Şakir'e. Şakir! Ne? Ne? Bir tanesinde sıkıştı arada. Ön ayağı kırıldı arkadaşlar. Onu bağladık ama inşallah tutar ayağı iyi olur. Büyüdükçe eziyet oluyor ayağına. Önüne kırık arpa ve kuzu büyütme yemi karıştırdık fenniyle. Önlerine döktük. He. Bu da ikiz annesi dünyaya getirdi. Bunu almıyor. Diğerini aldı, bunu almadı. Biz de bunu kuzusu olmayan annelere veriyoruz. Emmiştiriyoruz onlarla. Daha önce doğan kuzularımızı bu bölüme alıyoruz. Bunu da gösterelim.
Kireç ve koyun dışkısıyla karıştırınca gübresiyle daha güzel oluyor. Kurutuyor hemen yer arkadaşlar. Koçlarımızın arasında bir tane Karaman var. Diğerleri hep Kangal koçu. Arada da tabi Karaman kuzular da var. Ama geneli Kangal ırkı türü kuzular mevcut kuzuların arasında. Ne istiyorsunuz lan? Beni niye yemiyorsunuz? Ne? Dur, dur gideceğim ben. Bunlar sabah analarını emdiler. Şimdi de yemlerini yiyorlar. Keyifleri yerinde. Üşüyenler birbirine sıkışmış. Birbirlerini ısıtıyorlar. Hadi bakalım, afiyet bal şeker olsun diyerek. Sabah bu penceredeki camlar buz tutuyor arkadaşlar. Şu anda da buz var. Ama çözülüyor. Şu anda göstereyim ama güneş verdiği için gösteremiyorum. Ne oldu Raşo? Ne istiyorsun? Ümit, hayvanı içeri alalım artık. Yemini yesin.
Alalım mı?
Alalım içeri, yemi yesin yavaş yavaş. Bu arada arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayalım. Videomuzda artık son vereceğiz burada. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bütün bu işle uğraşan uğraşmayan arkadaşlara selamlar olsun. Hoşça kalın.